Yılbaşı çoğu zaman umutla, yeni başlangıçlarla ve neşeyle anılır. Karanlık yılbaşı öyküleri ise bu genel anlatının dışına çıkar. Kutlamayı merkeze almak yerine yılın bittiği o gecenin insan üzerinde yarattığı durgunluğa odaklanır. Çünkü yılbaşı herkes için aynı anlamı taşımaz. Bazıları için yeni bir sayfa açmak kolay değildir. Bazıları içinse bu gece geride bırakıldığını sandığı şeylerin daha görünür hale geldiği bir zamandır. Karanlık Yılbaşı öykülerinde işlenen 13 hikaye birbirine benzemez. Tonları, konuları ve anlatım biçimleri farklıdır. Ancak hepsi yılın bitmek üzere olduğu aynı ana tutunur. Aşkı tükenmiş bir kadın yılın son gününde kurduğu hayallerle yaşananlar arasında sıkışır. Gündelik bir yılbaşı sohbeti, define arayışı ve doğaüstü bir karşılaşmayla bambaşka bir yere savrulur. İnanç, para, gelenek ve vicdan etrafında şekillenen hayatlar bu gece çatlaklar vermeye başlar. Bu hikayeler tek bir olay anlatmaz. Aynı zaman diliminin farklı insanlar üzerindeki etkisini gösterir. Öykülerin büyük bir kısmı yılbaşına mesafeli bir yerden bakar. Burada kutlama duygusu öne çıkmaz. Yılın bitişi daha çok durup düşünmeye çağıran bir ana dönüşür. Kitaptaki karakterler için yılbaşı bir şeylerin başlayacağı değil, artık kaçınılmayacak hale geldiği bir zamandır. Bastırılan duygular, ertelenmiş kararlar ve görmezden gelinen gerçekler bu gecede kendini hatırlatır. Bu nedenle kitap tek bir türde sabitlenmez. Bazı öyküler korkuya yaklaşır, bazıları fantastik unsurlardan beslenir, bazıları ise neredeyse gündelik bir iç konuşma gibi ilerler. Karanlık her zaman aynı biçimde ortaya çıkmaz. Kimi zaman doğaüstü bir figürle görünür olur, kimi zaman tuhaf bir ayrıntıyla kendini hissettirir. Bazen de fazlasıyla gerçek bir durumun içinde belirir. Anlatılanlar uç noktalarda dolaşmaz. Aksine gündelik hayatın çok yakınında durur. Öykülerde sık sık tanıdık hayatlarla karşılaşılır. Parasına, inancına ya da alışkanlıklarına tutunmuş insanlar. Yılbaşına büyük bir anlam yükleyenler ya da ondan özellikle kaçanlar. Yazamayan bir yazarın zihninde gerçeğin yavaş yavaş çözülmesi. Şiddetten kaçmaya çalışan bir kadının hayatta kalma çabası. Fantastik unsurlar bu anlatılarda bir kaçış yolu değildir.
Daha çok gerçeği başka bir açıdan görünür kılmanın aracıdır. Hayaletler, hortlaklar ya da doğaüstü figürler hikayelerin içindeki yüzleşmeyi derinleştirir. Burada kısa bir parantez açmak gerekir. Yılbaşında karanlık hikayeler anlatmak aslında modern bir fikir değildir. Özellikle 19. yüzyılda yılın bu gecesinde insanlar ateş başında toplanır ve hayalet hikayeleri anlatırdı. Ama anlatılan hikayelerin asıl amacı korkmak değildi. Yılın bitimine denk gelen bu gecede öyküler geçmişle, kayıplarla ve çoğu zaman bastırılmış duygularla sessiz bir bağ kurmanın yoluna dönüşürdü. Bu bağ yüksek sesle kurulmaz. Ne bir hesaplaşma ne de açık bir itiraftır. Daha çok insanın kendisiyle baş başa kaldığı anlarda fark ettiği o tanıdık ağırlığı hatırlatır. Yılbaşının gürültüsü azalırken hikayeler insanı durmaya, geriye bakmaya ve bugüne nasıl gelindiğini düşünmeye çağırır. Karanlık Yılbaşı öyküleri de geleneğin bugüne uzanan yerel ve modern bir devamı gibi okunabilir. Ne tamamen nostaljik ne de yalnızca korku odaklı. Daha çok yılbaşının pek konuşulmayan yüzüne bakmayı seçen bir kitap. Kitaptaki öyküler Türk gündelik hayatından, yerel kültürden ve güncel meselelerden beslenir. Bazıları gerçek hayata çok yakındır. Bazıları ise fantastik dünyalara açılır. Ama hepsi aynı noktada birleşir. Yılbaşı herkes için mutlu bir başlangıç değildir. Benim bu kitapta en sevdiğim öykü Mehmet Berk Yaltırık'ın Definenin Tılsımı oldu. Yerel dokusu ve anlatım tonu kitabın genel ruhunu çok iyi yansıtıyordu. Karanlık Yılbaşı Öyküleri, yılbaşı neden mutlu olmak zorunda sorusunu soran bir kitap. Cevap vermekten çok okuru bu soruyla baş başa bırakmayı tercih ediyor. Belki de bu yüzden yılın tam da bu zamanında okunması en anlamlı olan kitaplardan biri. Eğer bu kitap ve anlattığı ruh hali sende de bir yerde karşılık buluyorsa videoyu beğenebilir ve düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Benzer okuma deneyimlerini konuşmaya devam etmek için kanala abone olmayı unutma.